Hey!
Selamlar.
Nereye gidiyoruz?
Yeni bir vlogla karşınızdayız. Ama sürpriz bir vlog bu.
<laughs> Nereye gittiğimizi ben bilmiyorum.
Diğerleri gibi değil. Nereye gittiğimizi Melina bilmiyor.
Ne zaman ayarlamıştın sen bunu?
Sadece ben biliyorum. Bir 4-5 gün oldu. Surprise. Size de sürpriz. Melina'ya da sürpriz.
Bakalım bakalım nereye gidiyoruz. Şimdi Marmaray'a biniyoruz. Marmaray'a binip gideceğiz. Şöyle göstereyim. Şimdi Marmaray'dan indik, Kazlıçeşme'ye geldik. Maça mı gidiyoruz? <laughs>
Yok lan.
Hadi oradan. Hadi canım, maça mı gidiyoruz harbiden? Ne maçı ki bu?
Saçmalama be.
Vallahi kesin beni maça götürüyor şu an.
Ne alaka?
Hadi bakalım, göreceğiz. Evet, maça gidiyoruz abi.
Ne maçı be?
Anadolu Efes işte. Basket maçına gidiyoruz.
Hayır işte bile.
Evet. <laughs> Kesinlikle öyle.
Hayır. Surprise.
Tamam, ben tahminimi yaptım şu an.
Sen tiyatro diyordun, tiyatro dedin.
Tamam, şu an buraya geldiğimizde değiştirdim bunu.
Tiyatro dedin, tiyatrodayız şu an.
Niye öyle diyorsunuz beyefendi? Alındım, gücendim.
Hayır, değil.
Demek ki tiyatro istiyordun sen.
Hayır, ben sana geçen gün şey demiştim. Maça, işte hiç maça gitmedim, maça gidelim falan filan muhabbeti yapmıştın. Sen de gidip bilet almışsın. Hey.
Ama maça gittiğimiz kesin değil hala.
Maça gidiyoruz. Bence öyle.
Bence o kadar kesin karar verme.
Bence öyle.
Bence değil.
Bence öyle.
Neyse bir 5 dakika sonra bunu değerlendireceğiz.
Tamam, biz gidiyoruz o zaman. Hadi bakalım. Evet, tahmin doğru çıktı.
Ne doğru çıktı be tiyatro?
Maça geldik.
Tiyatro dedin sen.
Atkı forma borazanlar burada.
Ay, ay.
Sen tiyatro dedin.
Sen Abdülhamit'i savundun.
Sen doğru tahminde bulunmadın.
Aa bak. Savunmadım. Bak, bak. Çıkar göster.
Doğu.
Ben göstereceğim.
Doğu rahat olsana.
Ahlaksız adam.
Bulundum.
Şimdi R yapma.
Bulundum.
Sen tiyatro dedin. Sen tiyatro dedin.
Bulundum.
Sen tiyatro dedin. Ne dedin sen?
Aa, orada şey var.
Sen tiyatro dedin.
Aa, maça geldik.
Eyvallah.
Teşekkürler. <laughs> Yüzümü boyayacaktı o. Aa.
Sen tiyatro dedin. Aa, onu içeri alır mı ya?
Neyi? Niye almasınlar? Telefon alıyorlar değil mi onu?
Hayır bir dakika, şarj aletini de alıyorlar içeri.
Hadi canım.
Yine onu sakla. Yok, içeri girerken onu sakla.
Tamamdır.
Tamam mı? Şeye koy.
Aa, bu ne?
Hey, hey. Şuraya koy, buraya aramıyorlar. Anladın mı nereye koyacağını?
Tamam.
Başka ne var koyuyor? Kulaklığı da alıyorlar ha. Kulaklığı da koy buraya.
Nasıl ya? Tabii ki de kameramı vermem. Oh my god. Geldik. 8.30'da mıydı maç? Neymiş sürpriz?
Bilmiyorum.
Söyle artık, geldik, kapının önündeyiz.
Melina'yı Efes Dubai basket maçına getirdim. Euroleague.
Dubai'de mi?
Euroleague maçına getirdim Melina'yı.
Huy.
Teşekkür ederim. Yok yok. Kalsın oğlum.
Aa, teşekkür ederiz, sağ olun.
Euroleague maçına geldik.
Maça geldik.
Melina ilk defa maç izleyecek.
Evet.
Şimdi içeride bir sürü sürpriz var. İçeri gireceğiz.
Nasıl içeride bir sürü sürpriz var.
Sen kapat dedi şimdi onu. İçeri girelim.
Tamam, kapatıyorum. İnşallah kameramı kaptırmam. Bye bye.
Artı 85'e basarsanız olur.
Olur mu? Tamam. 6.64 oldu ya. Sayılmıyor mu? <laughs>
Çok. Bir daha deneyeyim.
Deneyeyim mi bir daha?
Artı
Abi niye yedin?
Benimki olması gerekiyordu. 4 tane top yakalayabilirse atkı, 5 tane top yakalayabilirse <laughs> forma alacağız. <laughs> Ah be. Hepsini mi tutmam lazım?
Hepsini tutarsanız forma, 4 tane tutarsanız atkı.
Başlayalım. Teşekkürler.
Bir tane de.
Zor ama ya.
Gel gel gel.
Yeah, gidiyoruz.
Her hareketin arkasında yeni Kia Sportage.
Evet, Efes Dubai maçındayız.
Kia.
Efes maçına geldik.
Şöyle ortama baksanıza, aşırı iyi ya.
Sevgili Anadolu Efesler, 2002-2003 yıllarında formamızı
Yanımızdasın.
Ve başlıyor.
Bu maçı kazanmaya hazır mısın?
Adamın sesi çok iyi değil mi?
Anadolu Efesli, bu maç çok önemli. Maç boyunca göstermeye var mısın desteğini? Burası Turkcell BGM. Burası İstanbul. Benim yerim burası.
Ses versin.
Şuna bak, dev gibi ya. Siyahi var ya.
Evet, gördüm.
Bak şu 17 numara. Atamadılar.
Şu an ilk sayının gelmesini bekliyoruz. İlk sayı geliyor mu?
Bizi takipte kalın.
Şu an hediye fırlatıyorlar seyircilere.
Milyoner, sporda eğlencenin basket geçerli değil öncesinde faul 7 numara Clement Rappelli.
Nasıl gidiyor?
Birinci faul.
Gayet güzel.
Dubai Basketbol'un üçüncü takım faul.
23-22 Dubai.
Adamlar çok büyük ya. Adamlar bayağı şeyler.
Hadi.
Gidiyor. Olmadı.
Yapamadılar.
Yapamadık abi.
Çok iyi.
Yavaş yavaş. Sağ, sol, sağ, sol, sağ, sol. Aa, gizli.
2025 bitmeden yeni bir deneyim eklemiş oldum listeme. O yüzden de Ruat Atabey'e çok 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 teşekkür ederim. O şu an benim ne çektiğimin farkında değil, bilmiyor ama olsun. Aa, kavga çıktı, kavga çıktı. Maç bitti, kaybettik.